Hani belki işte. Aa, çok rahatlatıcı ses. Sesi çok rahatlatıcı. Çok rahatlatıcı. Öldüm. Sesi çok rahatlatıcı. What the hell ama? Ne oluyor? Ne? Ne? Oyunda reklam yoksa yeah reklam. Hard level geliyor. Zor level. Bu mu zor level? Üçgen şu an benim yapamadığım en zor level. Üçgen en kolay nasıl yapamadım ya? Hadi.
İngilizce çalışmayı
Reklamda diyor ki İngilizce konuşmayı bırak. Bırakmayacağım, tamam mı? Bırakmayacağım. Kuke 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 kaka da şu şu da. Dakikada bir. Aynı reklam ya. Ay, çok sıkıldım. Hiç, bu mu zor? Ben gamer'ım oğlum, gamer. Şakır şakır yaparım. Bu mu zor? Bu mu zor ya? Hayır. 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 Küfür edecektim ya da etmeyeceğim.
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Ne? Ne? Nasıl? No. Gamer bunu geçtim. Gamer yetenekleriyle. Bu yuvarlaktan kolay. Bu yuvarlağın yarısı. Niyeymiş? Öyle uyudum. Ha, kurabiye adam. Bunu yiyeceğim. Evet, yaptım. Balon. Yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Köpek. Ama balık. Hem köpek hem balık. Hadi. Go. Aynı futbolla gol atınca ben böyleyim. Bu ateşi almam lazım. Alacağım o ateşi. O ateşi. O ateşi alacağım. O ateşi almadan videoyu bitirmeyeceğim. O ateşi almadan videoyu bitirmeyeceğim. Hayır, o çok güzel. Alacağım, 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 alacağım. Alacağım. Alacağım o ateşi. Alacağım o ateşi. Bu mu çok zor? Ben dalgona kralıyım oğlum. Bu çok kolay. Ya ama oyunum dondu ya. Ne oluyor? Ne oluyor?
Yes, yaptım. Çok az kaldı. Ateş, seni alacağım. Bekle ateş. Alacağım seni. Alacağım o ateşi. Ateşe geliyor mu? Ateş! Ateşi aldım. Ateşi aldım. Ateş. Ateş neredesin ateş? Ateş neredesin ateş? Ateş. Ya ben ateşi görmek istiyorum. Ben ateşi almamış mıydım? Ateş! He, bu dalgona kurabiye. Her neyse ateşi aldım. Ne demiştim ben, dalgona kralıyım. Arkadaşlar, bu videonun sonunda bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.